Merhaba arkadaşlar. Nihayetinde LGS sınavına, yani merkezi sınavına girmek üzereyiz. Yaklaşık 1 milyon 200 öğrenci bu sınava girecek ve sadece ve sadece çok az miktarda, yani yaklaşık olarak yine 1 milyondan şöyle 100 bin öğrenci, %10'a kadar öğrenci istediği liseye, yani sınavla istediği liseye gidebilecektir. LGS merkezi sınav diğer adıyla ilk defa bu yıl uygulanacaktır ve bir takım kural değişikliğine gidildi. Yani maç esnasında kural değişikliğine gidildi. Bazı kuralları hatırlayalım ve bilmemiz gerekiyor ki sınav anında herhangi bir şaşkınlık yaşamayalım. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Öncelikle birinci maddemiz sınav toplam 2 oturumla gerçekleşecektir. Yani ilk oturuma gittin, hemen ben çantanı alıp eve gidiyorum deme. Bekle, 45 dakika bekleyeceksin. İkinci oturum vardır. Birinci oturumda toplam 90 soru, yani pardon, toplam 90 soru vardır. Birinci oturumda 50, ikinci oturumda 40 soru vardır. Birinci oturum 9.30'da başlar ve hemen ikinci oturum şöyle ikinci oturum da 11.30'da başlar, 11.30'da başlar ve ara vardır. Arada toplam 45 dakikadır. Yani birinci oturum ile ikinci oturum arası 45 dakika olacaktır. Şimdi birinci oturum ve ikinci oturum arasında hangi dersler vardır? Birinci oturumda toplam 50 soru. Başı Türkçe çekmektedir. Türkçeden toplam 20 soru vardır. 20 soru ve diğer derslerde 10'ar tane. Yani din kültüründen 10 soru ve inkılap tarihinden 10 soru ve yabancı dilden de toplam 10 soru. Yani toplamda 50 soru, görüldüğü gibi 50 soru. İkinci oturumda ise 2 ders vardır. Yani fen ve matematik vardır. Matematik ve fen vardır. Her birinden 20'şer soru, toplam 40 soru görüldüğü gibi topladığımızda süre olarak da ilk oturum 75 dakika, ikinci oturumda 60 dakika sürmektedir. İlk oturum biraz daha uzun sürmektedir ikinci oturuma göre. Tabi ilk oturumun soru sayısı da fazladır. Şimdi şöyle bir tablo yapmak istiyorum ben. Şöyle bir sağ tarafa biraz toparlamaya çalışayım. Birinci oturumun başlama ve bitiş, yani bütün oturumları yazmaya çalışayım ben burada. Bir tablo biçimde yazayım ben. Birinci oturum başlama saati 9.30. Tabi sen 9'dan önce o okulda olmaya çalış. Bitiş 10.15'te bitecek, bir ara vardır. 10.15'ten başlar ve tam saat 11.30'a kadar ikinci ve son oturumda 11.30'da başlar ve 12.30'da her şey biter. Artık evine gidebilirsin. Şimdi sınav anında bazı şeyler de hatırlatalım. Bir kere 3 yanlış bir doğruyu götürür. Yani 3 Y, Y'ye 1 D eşittir. Sallamasyon yapma. Eğer şıklar arasında iki şık arasında kalırsan salla. Ama asla sallama, bunun senin aleyhine olacaktır.
Ve kimlik belgeni, yani hem nüfus cüzdanını hem de sınava giriş belgeni muhakkak yanına götür. Diyelim giriş belgeni kaybettin. Okul açık olacaktır. Hemen okuluna gidip oradan bir çıktı alır, tekrar sınavına girebileceksin. O açıdan sınava erken gitmek her zaman faydalıdır ve avantajlıdır. Kimliğini de unutma. Fotoğraflı olacak ve giriş belgesi de renkli olmak zorunda. Bir de ayrıca kalem vermiyorlar. Arkadaşından da kalem isteme. Kalemini götür ve bir kalem tıraş, hatta iki kalem götür ve yumuşak silgi götürürsem senin her zaman faydana iyi olacaktır. Yani o karalama güzel silersin böylece. Bunları unutma. Sınavında başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünce olur. Hayatın sonu değildir. Sınav da bir süreçtir. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Sınavı değerlendireceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın.